Amazon'da yapabileceğiniz iş modelleri. Arkadaşlar, Amazon'da 3 farklı modelle çalışabilirsiniz. Bunların ilki dropshipping, ikincisi arbitraj, üçüncüsü ise private label'dır. Bunların arasından en uygun gördüğümüz bizim arbitraj modeli oluyor. Fakat dropshipping çok kötüdür veya private label çok kötüdür diyemeyiz. Doğru yapıldığı takdirde, Amazon politikalarına uygun yapıldığı takdirde tamamı yapılabilecek iş modelleridir. Dropshipping yaparken bizler stoksuz e-ticaret yaparız. Stoksuz e-ticarette batma riskiniz olmadan, elinizde ürünlerin kalma riski olmadan satış yapabilirsiniz. Doğru. Fakat burada Amazon'un suspend dediğimiz riski ortaya çıkıyor. Yani mağazanızın incelemeye düşme ihtimali çok yüksek oluyor. Bu sebeple çok tercih etmediğimiz bir iş modeli. Private label dediğimiz iş modelde ise kendi ürününüzü yaratıp kendi markanızı oluşturup Amazon'da satışa sunuyorsunuz. Bunu da bir çocuk büyütmeye benzetebilirsiniz. Sıfırdan 0 yaşında bir bebeği büyüterek ilk sayfaya taşıyorsunuz. Bu noktada reklam bütçesi ayırmanız gerekecek ve minimum 5000 dolarlık bir sermayeyi gözden çıkarmanız gerekecektir. Fakat arbitraj iş modelinde Amazon üzerinde halihazırda zaten satılan ürünleri sattığınız için herhangi bir reklam çalışması yapmanıza gerek kalmadan satışlarınızı arttırabiliyorsunuz. Bu da sizin ilk baştaki sürecinizle alakalı çok daha hızlı ilerlemenizi sağlıyor. Retail arbitraj ile Türkiye'de bulduğunuz ürünleri satabilirken online arbitraj ile hem Amazon'dan Amazon'a ticaret yapabilir hem de yurt dışındaki toptancılarla çalışarak e-ticaretinizi büyütebilirsiniz.